Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle Fortnite bir oynayacağız arkadaşlar ve Perakende pazarına atlayacağız. Hadi bakalım önce geçiyoruz. K F C seviyorum. Şöyle bir atladık arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım atlıyoruz atlıyoruz. Yardırıyoruz. Abo, abo. Ya bunlar ya adamlar ya. Abi deli gibi adamlar ya. Farkında mısın ya? Farkında mısın? Arkadaşlar. Ama biz balık <laughs> Perakende pazarına atlarız böyle. Şimdi abi ben pompalı alayım. Hop, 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 hop. Bonca aldım. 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 Challenge'ları da yapacağız arkadaşlar. Bol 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 challenge'lar yaparız. Bu da şu ağzıma şeker soktum challenge daha yenisi. Hep bütün challenge'lar gelecek bu chapter birde. Siz rahat olun, biz chapter birde yani başlamadık, geri geldik yani. Aslında ben hep buradayım. <clears throat> Kas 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 kas. Kas ağacı kas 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 kas. Kas. Bak şimdi abim nasıl yardırıyor. Dur ben de kalkanı içeyim. Obo. Bot mu var? Ben alırım. Ben alırım. Lütfen. Bunu bana sal. Öldü. Bunu aldım. Ha. Kaç. <clears throat> Bak burada da adam varmış. Bak yok. E-sporcu musun? Oh, Sigma. Arkadaşlar oyuna skibidi de oğlum tövbe ya. Bir tane tuvalet işbirliği geliyormuş. Gerçekten en sevmediğim işbirliklerde. Gelirse en kötü işbirliği olur. Indiana Jones'tan daha kötü olur. E sen nereye kaçıyorsun mülteci?
Gel. Gel abi. Mülteci ya. Mülteci kaçıyor. Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Hoppa! Yardırıyor. Baba yardırıyor. <clears throat> Yardırıyoruz ya. Bildiğin yardırıyoruz. Devam devam ki. Abi yenisi. Daha başlangıç. Bildiğin başlangıç. Oo. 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 Adam var. Gerçek adam. Gerçek adamı yiyeceğiz. Oh! Oh! Alırım. Ben aldım. <clears throat> Takımda gelsin, onları da taşıyacağım abi. Ben de taşıyacağım. Aa bak beş kilo, hemen beş kilo oluyoruz hocam, bak görüyor musun? beş kilo oluyoruz. <clears throat> Artık buraya eski gibi sahneler arkadaşlar, böyle eskilerdeki gibi anı yaşayacağız hocam, biz de anı yaşayacağız. Ondan sonra ben full chapter beş, chapter birdeyim ya, chapter altı sıktı. Kaçma! <coughs> Bir sıktım. Öldü adam. Dur, dans edin. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et. Of of, sen neler getirmişsin bana ya. Teşekkür ederim. Bak bu lootlar bana lazım olacak. Çok lazım olacak bana. Teşekkür ederim. Çaldım ben bu lootları. Ha, bildim ben oynuyorum oynuyor ya. Bildim. Bildiğin kadarıyla oynuyorum. Ama böyle fight dönmüş ya. Dur be. Dur dur. Alayım. Aldım. Biz hakkını helal et. Kaçar. Kaçar. Dudu alıp kaçıyorum. Adam bizi de kesebilir. Burada şey şey ya chapter şey o O G'ye şey gelmiş, kalı gelmiş, oynayacağız onunla da gameplay gelecek. Pusu pusu da yapacağız onunla he. <clears throat> Bunu da yeniledik abi. Aa, dur adamı da gerçek mi? Bot mu? Lütfen gerçek olsun.
Gerçek mi olsun? <laughs> Ya gerçekten çok eğleniyorum bu chat'imde ya. Hep buradayım ben. Arada sırada şey arada sırada şey çekerim ya. Chapter altı çekerim. Ama harbi abi harbi eğlenceli ya. Bak sekiz kill aldık. Oh oh oh. Oh! Of! Ya ben ne biçim yardırıyorum ya. <clears throat> Ya benim şey Prime dönemim mi geldi arkadaşlar? Ne oluyor ya? Geri döndük bravo. Geri döndük. Şuradan bir kasa karı aç. Şunu bir de alalım. Ah, yine buradan geçeceğiz ya. Ya rotasyon çok kötü yöne gitti ha rotasyon. Bir şuradan buraya, buradan buraya abi. Ama dur belki alan şeye gidebilir bak. Bak alan burada. Tamam çile çiftliğe gidiyoruz. Oo doğru. Gel gel gel. Bro. <clears throat>
Alo kanka, sesim geliyor mu?
Geliyor kanka, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun kanka, nasılsın?
İyiyim işte oynuyorsun ya. Tahta askeri aldım.
İyi iyi. Güzel kanka, hayırlı olsun.
Sağ ol kanka. Abo burada fight dönmüş ya. Dur alayım. Bak burada şey adam. <clears throat> Tuna yeni bilgisayar almış kanka.
Kim?
Tuna. Bilgisayar ve mouse almış.
Vallahi oynayalım o zaman.
Evet vallahi.
Oynayalım.
Oo keskin şey sniper geldi bana. Ağır sniper. Ya şey efsane. <clears throat> Onun blog videosunu çekecekmiş. <laughs> Bir de maske de almış kanka, böyle maske. Bildiğin maske.
Ne dedin kanka?
Oğlum bir dakika lan. Sen Travis Scott mı aldın?
Tabii oğlum var bende.
Lan oğlum sana nasıl var lan?
Bak sana bir şey daha göstereyim mi kanka?
Oğlum nereden aldın bana göstersene.
Ee, dur göstereyim kanka bir saniye. Hmm, sana dur şöyle göstereyim.
Oğlum çocuk Travis Scott almış lan. Oğlum sen aa, hani tamam ikinci bölüm ikinci sezonda oynarsın da sen ikinci bölüm üçüncü sezonda başladın. Nasıl oluyor iş?
Kanka uzun hikaye de bekle.
Dur daha sonra gösterirsin. <clears throat> Şu bir tane map'ten mi aldın?
Yok kanka, map ile alakası yok. Birazdan söylerim dur.
Tamam. Adam buradan geçmiş. <clears throat>
Nasıl kanka?
Lan! Oğlum adam başına buyruk bağlamış. Kanka o map'i ben- bana göster ya ne olursun. Ne,
Kanka map değil de gösteririm bekle.
ne, neyini aldın kanka?
Bir daha bak.
Wow! Godzilla erken olmuş. Sen kanka sen hile mi yaptın oğlum? Bu nasıl bir şey?
Neydi o?
Dur daha sonra bana göstersene. Şimdi ben adam <clears throat> altı kişi.
Nasıl kanka? Bak.
Ben, aa, bende var oğlum.
Ya,
Şu bir tane daha nadir karakter vardı ya. Hava hava bombacısı vardı. Ama yenisi değil, eskisiydi. <clears throat>
nasıl kanka?
Aa bu Galaxy de almış ya. Galaxy. Aa dört kişi kaldı. Buraya kadar geldiysem eyvallah.
Hı. Şurada bir kasalım. Şuradan geçelim. Hı? Oh. Oh! Nasıl girdin lan? Hop. Oha, <laughs> kritik bot. <clears throat> Kanka sen nasıl yaptın onu ya? Bana açıklar mısın?
Neyi kanka?
Oğlum hani var ya, nadir skinleri nasıl giyebiliyorsun?
Kanka açıklarım bir saniye de. Nasıl kanka skinim?
Dur bak bakacağım. Oho, reise bak. <coughs> Mavi baskı almış. <coughs> Şöyle gösteriyor. Ya. Yaşanan yarısı.
Tamam. Şimdi iki kişi kaldı. Bir şu adam, bir de öteki adam. Alacağım. Rahat ol. Arkanıza bak. Arkanıza basayım. Reisi. <clears throat> Arkaya ötekileri de. Şuraya da. Şöyle ölelim. Vay be. Kaçma. Gel buraya. Asin. Hala bu adamla savaşım olmuş. Kalkan basayım geleyim. <clears throat> Aa, bu adam. Hopay! yüz on altı. Yapıştı ona, yapıştı. Aba üç kişi savaşıyorlar toplamda. <clears throat> Kendisi için. Sardı oğlum.
Dın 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 dın.
Oğlum bu adam nerede? İki metre. Şurada. Biliyorum. <clears throat> Adam bir pes etmedi. İkisi de pes etmedi. Öyle. Son bir kişi.
Kaç kişi kaldı kanka?
Bir kişi kanka.
Hadi bakayım.
Ya, aldım lan.
Helal mi? Helal kanka, helal.
Oh.
Helal be.
İşte böyle yardımcı kaç ki? on üç kill iyi. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Abi
Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı.